Çok şanslısın ha Erol abi.
Ben de şans olsaydı araba hızlı olurdu.
Abi bassana lan.
Aha. Çok pahalı lan o. Evet. Ne diyorsunuz bu duruma? Fikirlerinizi alalım.
Ne diyelim? Canımız sağ olsun. Motorrad e, lastiklerinde yasılma oldu biraz.
Evet maalesef. Ağır yük mü bindi, ne oldu?
Also, tabii doksan kilo arkamda bir tane çocuk vardı.
Benden bahsediyor.
Bir daha yok.
<laughs> Bir daha yok. Görüyorsunuz. Hıyara benzeyen bir tip. Motoru.